Bu göğsümde mermi sarsam geçer mi? Yok.
Tamam.
Başka hapishanede bir ne başka hapishanede yine de bir sahne bulurum ya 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 yar.
Ben yine anahtarı şeyini ortaya koyarım. Ya anahtar mı yaptırsak ya? Dur neyse dur.
Emeği de ziyan edebilir ama yüreği ziyan edemez o vandallar. Eyvah gönlüm yandım koş koş. Düşler müşler aldık boş boş. Hanlar yıkılmış düşmüş, hancı hala çok sarhoş. Eyvah gönlüm yandım koş koş. İşler güçler olmuş yaş, hanlar yıkılmış düşmüş, hancı hala çok sarhoş.
Hala çok sarhoş.
Çifte telli oynar düzenli her gün, kafamda bin bir düşünce. Bilmem neden bu göğsümde mermi sarsam geçer mi? Yok sanmam. Çifte telli oynar düzenli her gün, kafamda bin bir düşünce. Bilmem neden bu göğsümde mermi sarsam geçer mi? Yok sanmam. Selam. Gemlik konserinden sonra tur arabasındayız. Bir buçuk sene sonra
Canlı yayın.
tur arabasındayız. <laughs> Aynen. Aynen, çorbacıya kadar kısa bir muhabbet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Gemlik'te yirmi beş bin kişi vardı. Çok güzel bir konser yaptık.
Geriden gidiyor.
Sen de bizi izliyorsun.
<laughs> Gerideyiz ama burada.
Abi nasıl özlemişiz yani, gerçekten kelimelerle ifade edilebilecek bir seviyede değil yani. Bizim çünkü hayatımız bu, bizim işimiz bu, dünyamız bu ve bambaşka bir dünyanın içine girdik birden.
Evet.
Neyse şimdi bu saatte çok da mantıklı şeyler konuşma saati değil.
Yok. Yiğit bana dedi ki ben bu Gemlik konserini nasıl atlatacağım?
Atlatacağım.
Nasıl atlatacağım dedi bu Gemlik konserini. Çok heyecanlıyım dedi. Orada geçmişte yaşadığı bazı eski mevzular var.
Ne diyorsun ya?
Eskide kalmasına rağmen Gemlik'e geldiği anda aklına geldi.
Yok sanmam.
Çifte telli oynar düzenli her gün, kafamda bin bir düşünce.
Derdi derli yer gün kafamda bir
Bilmem neden bu göğsümde mermi sarsam geçer mi?
yok sanmam.
Yok. Arkadaşlar.
Ne anım var lan Gemlik'te?
Bak baştan sordum, canlı yayın açayım mı? Aç dediniz ve bu saatten sonra sorumluluk kabul etmiyorum abi.
Sonra ben uğraşıyorum.
Selamlar.
Selam.
Merhaba, hoş geldin. Geleneksel konser sonrası yayınımıza <laughs> bakacağım.
Merhaba, hoş buldum. Kabul edeceğini sanmıyordum.
Merhaba, nereden katılıyorsun yayınımıza?
Amasya'dan.
Amasya'dan. Adın neydi?
Evet. Ezgi.
Ezgi. Merhaba Ezgi.
Ha bayağı sen şey.
Merhaba. Çok heyecanlandım.
Gemlik'ten dönüyoruz. İlk konserimiz.
Serbest.
Evet.
Serbest.
E, aynen. E, eğleniyoruz. Asıl şimdi canlı yayını kapatınca eğlence var.
<laughs> İzleyince ben de eğlendim biraz.
Aynen, son on dokuz dakika kaldı. on dokuz dakika sonra çift
<laughs>
Pantolonla geliyor.
çiftetelli yayında on dokuz dakika sonra çok güzel bir klip çekti. Yani bizce güzel. Biz, ya ben yirmi kere izledim klibi.
Bir dakika, ekran görüntüsü alacağım ama.
Ekran görüntüsü, dur poz vereyim.
Evet,
<laughs> Yani ulan alırım.
aldım.
Hissetmeden alırım. Tamam, aldım. Amasya'ya çok selam Ezgi.
Hı. Evet, <laughs>
Kendine çok iyi bak.
sen de. Görüşürüz.
Hoşça kal, görüşürüz.
Önce tuvalete girelim. Rahatlayalım.
Aynen aynen. Bir şey yiyebilirsek.
Yemek karnı aç olan var mı? Ben artık bu saatte yemiyorum abi. Sen ama çorbacısın.
Bilmem. Yani.
Bugün yemeden dönelim mi? Mesela yeni dönemde şöyle bir e, mottomuz olsun. Konser sonrası yemiyoruz abi.
Yok sanmam.
Abi bizi bu konser sonrası yemekler mahvediyor ya.
Ben de sanmıyorum.
Evet arkadaşlar. Son on sekiz dakika. Ben şimdi YouTube chat'e gidiyorum. Ee, orada da son bir yarım saat şey oluyor ya, chat oluyor. Ee,
Sahne amiri mi vardı bugün?
şimdi YouTube chat'e gidiyorum. Orada yazışırız.
Yok değil mi?
Tam saat on ikide hem Spotify'da şarkı hem de klip YouTube'da. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.